Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın? Görüşmeyi umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte Brawl Stars oyununda ilk 50 rank yapılan karakterlerin hangi haritada, hangi modda, kimler tarafından, hangi tarihte nasıl oynanarak yapıldığını izleyeceğiz. Şimdi isterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen maçlara geçelim. Bu arkadaşlarımız nasıl 50 rank yani 2000 kupaya ulaştılar? Hangi tarihte ulaştılar? Hangi oyuncular ulaştı bu kupaya? Hep birlikte izleyelim. 04-11-2022 tarihinde Altın Frank 2002 kupa yapılmış. Superlab bu tam bir duo oyuncusu. Tam bir manyak. Hep duo oynuyor. Hep duo oynarken ben de bunu görüyordum. Ve yanında Frank'le, yani ne alakadır ki? Karanlık geçitte sen gel burada yap. Ama işte bunların şeyinde abi, serverında yapıyorlar. Ben bir ara VPN kullanmıştım çok önceden. Bundan 3 yıl önce falan. Lan dedim nasıl kasıyor millet falan. Bir bakıyorum böyle saçma sapan karakterlerle adamlar duo oynuyor. Seni yaşatırlar mı burada? Hele şu anki win trade olayı ama bu 2 yıl önce. 08-02-2022 Dynamike savaş topunda 50 rank yani 2000 kupa yapılan oyuncu savaşçı oldu ve ilk bunu Kang adlı arkadaş yaptı. 2000 kupa. Bu ne de güzel atlıyor lan. Çok da tatlı oynuyor var ya. Vallahi şuraya bak. Hop. Hop. Aa müthiş. Gerçekten müthiş. Aha son maçta kuşatmaya mı girmiş? Ben kuşatmayı çok sevdim. Bak yanında OG var. Pika var. Aman Allah'ım. Abi daha ne olsun. Pika tank oynuyor. OG de var. Bir oynuyor. Aa, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Aa çok güzel. Çok çok güzel. Bir seviye 1250 kupa yapan oyuncular vardı. Bu kuşatmada falan Crow'la. Ezvin diyor. <laughs> Helal. Vallahi güzel. 1999 2000. Triple jump mı deniyor burada? <laughs> Bu da güzelmiş. 04 01 2001. Abi 3 yıl önce. 3,5 yıl önce. Pika Bull. Bull kardeşim. Evet. İlk Bull'u Pika adlı oyuncu yapmış. Bu ismi daha önce duymadıysanız eğer, bu oyuncu Bull oynamayı çok seviyor ve Paso Bull oynuyor. Tankları çok güzel oynuyor. Hani daha önce duymuş... Oo harika. Daha önce duymuş musunuz bilmiyorum ama Rezimi 64 diye bir oyuncu var. O artık Mortis savaşçısı denildiğinde akla gelen ilk oyuncuydu. Bull denildiğinde de Pika akla geliyor. Ve son maçlarını izliyoruz. Peçi, Kütsens. Aa bu şey. Hediye modu. Vay anasını be. Burada yapmış bir de. Helal lan. Nita, Jesse ve Bull. O da iyiymiş. Süperi var. Atladı.
Aa, hediyeyi kaçırıyorlar abi. Rakipten aldılar. <laughs> Güzel, bu da güzelmiş. Dur dur. Bütün oyunculara bakalım. Bütün oyuncular. Arkadaşlar bütün oyuncular olmuş. Bütün oyuncular olmuş. Bütün oyuncular 2000 olmuş orada. Evet. 27.01.2021. 50 rank. Ben ne dedim abi? Aykaos. Ales ve ha Javi. O Max B oynuyormuş. Pardon, ben Max oynadığını hatırlıyorum. B oynuyormuş. İlk 2000 şeyi kupayı Rico Chaos yaptı. Ales de 2000 koltuğu yaptı ilk. Javi de ilk 2000 B'yi mi yaptı? Onu bilmiyorum ama. Yani ilk 2000 koltuğu Ales yaptı ama iChaos da ilk 2000 Rico yapmıştır yanlış hatırlamıyorsam. Daha öncesinde B'de 2000 yapan yoktur diye düşünüyorum. Bu arada çok gıcıktı ya. Ama o burada Rico çok iş yapıyor ya. iChaos. Oğlum iChaos abi. Abi şimdiye kadar 140 bin dolar falan kazanmış arkadaşlar. 140 bin dolar falan. Belki 180 bin. Sadece e-sporun globalinde. Yerel turnuvalar falan yok. Aha. GG'si. 2000 kupa. Aha. Aynı anda yapmışlar. Ben yaptıkları ama anı bile hatırlıyorum bunu. Anı bile hatırlıyorum. 12.07.2020. 4 yıl önce. Mortis RZM. Aa değilmiş lan. Child Melgert. Hadi canım. Ulan bizi kandırmışlar. Abi RZM'den önce bu varmış demek ya. Chat ne diyorsunuz? Evet, old oyuncular chat'e yazsın şu an. Ben böyle bir oyuncuyu ilk <laughs> defa gördüm. Oo. Tarakçı Mortis'le yapıyor bir de bak. Tarakçı Mortis. Rockabilly Mortis. Ben tarakçı diyorum buna. Bizim Bilek Gücü kanalında kendimize özel tanımlamalarımız var bazı kostümlerle alakalı. Helikopter Piper, Tantuni Jesse, Tarakçı Mortis. <laughs> Bazı öyle kostüm, mesela kostümsüz karakterleri de çıplak diyoruz. <laughs> Evet. Spin atıyor. Allah'ına kurban. 2000 yapmış. Kaç yıl önce? 4,5 yıl önce. 07 11 2020. İlk 50 rank abi. İlk 2000 kupa. Leon. Bagelzy. Hatırladım. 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 Bunu hatırladım. Solda yapmış. Kral ya. Bibi, Mortis, El Primo. Lan Brawl Stars'ın en güzel oyunlarından. Aha. Last Game 2350. Ama ilk bu arkadaş yapmış. Doğru. Bu videoyu hazırlayan kişi çok dikkatli hazırlamış. Bundan önce bir sıralama videosu çekmiştim bu arkadaşın yine şeyiyle birlikte, hazırladığı videoyla birlikte. Hani şöyle gelecek olan yorumlara karşın bile işte ilk şu yapmıştır, bu yapmıştır denilenlere göre bile tarihini yazarak koyuyor ki vay canına. Çok alttaki yazıları okumuyorum. İngilizcemin olmadığından değil diyormuş. <laughs> Harbiden çok yok.
Atladı abi. Aksesuar bastı. Abi ben robotlu hesaplaşmayı çok seviyordum ya. Bayılıyordum robotlu hesaplaşmaya. Ve Leon ilk 50 rank oldu. 02-03-2022 50 rank. Bu kimmiş lan? Hydra. Oo. Çok güzel aksesuar. Surge'ün aksesuarının şu an bu oyunda efsane olduğu anlardan. Vay be. Bir de Surge var ya, yok ediyor abi soloda primoları. Surge'ün kimseye gideri yoktu. Tarayı marayı bile bayağı mahvediyordu süperi aldıktan sonra. Bak yine atladı. Bir süper daha. Bu arkadaşımız sadece hesaplaşma oynuyormuş. Baksana lan. <laughs> Abi şu ışınlanma aksesuarı ne güzeldi ya Surge'ün. Şuraya bak. Harbiden oyundan çok keyif almış olduğum zamanlarda cidden. 2000 göl. Asit gölleri. Oo, gölü atladı. Harika. Abdullah gitti. Çok oynamak zevkli Surge'ü bu soloda. Son maç arkadaşlar. 2000 kupa olduğunun son maçı. Hop. Oo. Fenasın başa belasın abi. Aksuar. Of. Çok güzel kill alıyor la. Çok az canı var. Adam hala dışarıdakine vuruyor. İçeridekine belki bir tane vursa alacak ve son maç bitti. 12-07-2020. İlk 50 rank Jin. Kim bu? Tempo. Oo, tempolara unuttum ya. Tempolar bayağı eskiydi ya. Vay canına. Çok eskiydi. Tempo Bobby. Tempo OG. Önceden Tempo'ydu bunlar. STMN Bobby. Alec. Ha, önceki şeyleri değil mi? Çok güzel çekti lan Jin'le. Kuşatma benim en sevdiğim modlardan bir tanesiydi ama şu an arada arada geliyor. Önceden hep geliyordu. Pam, Nani, Gale. Jin, Spike, Carl. Yani şu harita olsa bu karakterler mi oynanılır? Şimdi bir sürü karakterler geldi. Aha bitiyor kuşatma. Supernova, Jimmy gitti. Rakipleri de takım. Hepsi 1998. İnanılır gibidir. 2016. Abi çok güzel videoydu. Videoyu hazırlayan arkadaşımıza teşekkür. O kanalına ben aşağıya koyarım. Benim de merak ettiğim bir şeydi. İlk 50 rank dünyada hangi oyuncular tarafından ne zaman yapıldığını merak ediyordum ve bu videoda bu merakımı giderdiğimi düşünüyorum. Sen değerli dostum, bu videoyla alakalı fikir ve düşüncelerin varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutma. Videoyu beğendiysen videoya like atmayı unutmazsan sevinirim. Videoyu beğenmek videoyu öne çıkarıyor. Bu benim için çok iyi bir şey. Sen ücretsiz olarak like atıyorsun. Her gün video çekmeye, her gün yayın yapmaya devam ediyoruz. Sizleri seviyoruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Biz Bilek Gücü her gün yayın açıyor, her gün video çekiyoruz. Ve sponsorlu oyunlarımızla birlikte sizlere ödül veriyoruz. Taş, PES, kod. Bizi Twitch'ten takip etmeyi unutmayın. Videonun açıklamasında olacaktır. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal. Bay bay.